Seni nereden gördüm, nereden sevdim, nereden tanıdım ben? Bu nereden çıktı, tutulduk işte bak durup dururken. Ne yapıyorsun mesela? Ha, mesela kiminlesin ki şu an sen?
Hadi kalk, yine gösteri vakti hayat gibi geçen yüreklerin ardına bak. Anlayamam seni, arlanamam. Gelir geçer zaman, kalk yine gösteri vakti hayat gibi geçen yüreklerin ardına.
Senin sesine çalıyor telefonun, alıp açmadın. Söyle neydi sorun, ben kaçmadım. Sesini duymadan ben yatmadım. Bu gece de sana şaşmadım. Sana kanmıştım, sokakta boşlukta dalmışım. Gözlerine, sözlerine.
You're making a big mistake, fellas. I'm not Tyler Durden.
Elvedayla süslenmiş bir yarının düğünündeyim. Kim bilir belki doğmamış melekler rolündeyim. Keşkelerle dolu sonbaharın demi.
Yüzden çok da sallamamak lazım. Çok da sallamamak lazım. İçinden geldiği gibi yaşayacaksın işte. Hayat zaten sıkıcı. En uzun yaşayan için bile kısa. Sen gittikten sonra şuymuş buymuş çok da önemi yok. Belki de insanlığa bırakılacak en büyük miras bu. Yani erdemli ol, içinden geldiği gibi yaşa.
Senle aşağı düştüm, parçalandım tane tane. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle.
Yatağını özler, dayanamaz öler o. Aşk gözünü verir sonra erir o. Belki bir rüzgar götürebilir onu, olsun düşer o.
Vlahovic yine çok yalnız.
Yüzün var mı? Şimdi gidersin deli diye tıkandım, arkama baktım. Sözlerim nerede kaldı, sözlerine inanmıştım.
Livramento. Leao topu aldı. Leao gole gidiyor. Leao!
Seni nereden gördüm, nereden sevdim, nereden tanıdım ben? Bu nereden çıktı, tutulduk işte bak durup dururken. Ne yapıyorsun mesela? Ah, mesela kiminlesin ki şu an sen?